Araç alırken bir püf noktasından size bahsedeceğim. Aracı ekspertize götürmeden önce yapacağınız tek şey motor kaputunu açacaksınız aynen böyle. Bakacağınız tek şey, yani sizin bakacağınız tek şey genleşme deposu, yani yedek su deposu. Gördüğünüz gibi şu antifrizin rengini görüyorsunuz. Sarı kırmızı karışık, çünkü antifrizin rengi böyle olması lazım bunlarda. Bu genleşme deposu bu şekilde değilse, yani antifrizi göremiyorsanız direktmen kaputu kapatın, hemşerim sana hayırlı işler deyin. Çünkü neden diyeceksin ustacığım? Birincisi, yağ soğutucu patlattığı zaman bu genleşme deposu simsiyah oluyor. Peki yağ soğutucu patlarsa ne olur? Yağ soğutucunu değiştirir ama motor su hortumları tekrardan yumuşar. Çünkü su hortumlarına yağ girdiği zaman yumuşar. 2 gün sonra hortum patlatır. Ya da bu artık bu su belli olmaz. Artık hararetten dolayı o bidon sapsarı olmuştur. Komple suyu göremezseniz, sarardığı için suyu asla göremezsiniz ve gene almayınız. Çünkü araba hararet görmüştür. Bu araç size faydası gelmez. Aynen kaputu açtığınız zaman bu suyu burada gördüğünüz zaman, bu genleşme deposu da bu şekilde olduğu zaman aracı ekspertize götürebilirsiniz. Ha, bir de şu da olabiliyor. Genleşme deposu yeni değiştiyse gene almayın. Çünkü araçta motorda bir arıza olmuştur, bir sıkıntı olmuştur. Ondan dolayı değiştirmiştir. Tekrar söylüyorum. Genleşme deposunu bu halde görürseniz ekspertize götürün. Yani antifrizi burada göreceksiniz. Görünmüyorsa muhakkak bir sıkıntı vardır. Bu da önemli bir bilgi. Araç alacaklara duyurulur. Hayırlı akşamlar. Öbür türlü kaputu açtığınız gibi geri kapatacaksınız. Hemşerim sana kolay gelsin diyeceksiniz.